Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Öncelikle bütün takipçilerimden anlatacaklarımla ilgili cevap bekliyorum. Bu videonun altına bütün takipçilerimden yorum bekliyorum ve cevap bekliyorum arkadaşlar. Yaklaşık altı yıldır sosyal medyada içerik üretmekteyim. Toplumun sorunlarını dile getirmekteyim. Ve hayatım boyunca hiç kimsenin sorusunu cevaplamadım. Çünkü cevaplama merci sadece hukukla ilgili avukatlardır. Bunun bilincinde olduğumu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Hatta detaylı ne olursa olsun avukatlara danışmanız gerekiyor. Diyor muyum, demiyor muyum? Ben bunu bugünlerde mi diyorum yoksa yıllardır bunu söylüyor muyum? Bunun cevabını öncelikle bekliyorum. Arkadaşlar, altı yıldır bu kanala ağır bir şekilde iftira atılıyor. Araştırmacı Gökhan'a hukuki danışmanlık yapıyor diyorlar. Hukuki danışmanlık yapıp yapmadığımı bu videonun altına yazar mısınız? Bir Allah'ın kuluna sorusuna cevap vermiş miyim? Bir Allah'ın kuluna ücretsiz dahi olsa bir cevap vermiş miyim? Videonun altına yorum bekliyorum. Çünkü halka açık bir yer ve siz benim takipçilerimsiniz. Yıllardır, yaklaşık dört yıl beş yıl önceden beri beni takip edenlere de sesleniyorum. Lütfen benim mücadelemin ne olduğunu bu videonun altına yazar mısınız arkadaşlar? Kendimi anlatmaktan yoruldum artık. Kendimi ifade etmekten yoruldum artık. İftira atıyorlar, savcılığa veriyorlar, mahkemeye veriyorlar, haklı çıkıyorum. Tekrar savcılığa veriyorlar, tekrar mahkemeye yolluyorum, tekrar haklı çıkıyorum. Bu sefer istinafa gidiliyor. Sürekli bunlarla ilgili esas yıldırma politikasının uygulandığını çok iyi biliyorum. Bunu benim bütün takipçilerim çok iyi bilir. Yani Araştırmacı Gökhan'ın videolarında şu var. İcra borcu olan vatandaşlara, bazılarına yapılan psikolojik baskıların suç olduğunu ve bunlarla ilgili de haklarınızı avukat aracılığıyla aramanız gerektiğini yıllardır vurguluyorum. Bunlar benim sert üslubumdan rahatsız oldukları için, birilerinin menfaatine dokunduğum için sen her zaman kötüsün arkadaşım bunların gözünde. Neden? Birinin menfaatine dokunursan, birinin çıkarına, e, çıkarı doğrultusunda ona müdahale ediyorsan, işte e, birilerinin sorunlarını meydana çıkartıyorsan sen en kötü insansın kardeşim. Ama kusura bakmayın. Biz bu dünyaya böyle onun bunun yalakası olmaya değil, adam gibi yaşamaya geldik. Ve hiçbir haksızlık karşısında da susmamak benim bir vatandaşlık görevim. Ben buradan bütün takipçilerime söylüyorum. Arkadaşlar, iki bin on dokuzda savcılığa verdiler. Ne iftirası attılar bana? Avukatlık kanununa muhalefet, dernekler kanununa muhalefet ve bana dolandırıcılık gibi ağır bir ithamda bulundular. Bu benimle uğraşan zatlar. Ne oldu? Siber suçlar raporuyla araştırma yapıldı. Savcılık beni haklı buldu. Üst mahkemeye itiraz ettiler. Sulh Ceza Hakimliği beni haklı buldu. Peki. Onun üstüne iki bin yirmi iki yılında tekrar suç duyurusunda bulundular. Tekrar savcılık beni haklı buldu. Araştırmalar yapıldı. Ee, bunlar tekrar itiraz ettiler. İtirazın değerlendirmesini mahkeme karar versin diyerek mahkemeye verdiler. Mahkeme beni yine haklı buldu. Savcılık mütalasında yine beni haklı buldu. Bu sefer, e, yine itiraz ettiler. Ceza dairesinde duruyor şu anda. Yani, e, Böl-, Bursa Bölge Adliye Mahkemesi'nde duruyor. Sonuçlanmasını bekliyor. Ben hakimlerime, savcılarıma güvenim sonsuz. Sonuna kadar. Çünkü onlar hak edilen neyse onu vereceğine adım gibi eminim. Ama ben ne iş yapıyorum arkadaşlar? Dilekçe hazırlıyorum. Değil mi? Bunu ben saklıyor muyum? Hayır. Ama bir Allah'ın kuluna, mahkemelere veya savcılıklara hazırlanmak üzere boşanma dilekçesi, savcılık dilekçesi, istinaf dilekçesi, suç duyurusu dilekçesi, buna benzer tarzda ne olursa olsun mahkemeye veya savcılığa herhangi bir dilekçe hazırlıyor muyum ben arkadaşlar? Benim böyle bir yapma mantığını çözebiliyor musunuz? Araştırmacı Gökhan böyle bir şey yapabilir mi? Çünkü avukatlara saygım var. Ama ben bunu yapmamama rağmen kişiler Bursa Adliyesi'nin önündeki arzuhacilerle bir kereye mahsus uğraşıyorlar. Ondan sonra ne zaman şikayet ettikleri belli değil. Ve oradaki arzuhacilerin tabelalarında danışmanlık ücretsizdir diye yazılar var arkadaşlar. Gidip onlarla uğraşacaklarına, vergi kaçıranlarla uğraşacaklarına, vergi kaydı olan, esnaf odasına kaydı olan, hukuki anlamda adliyelere veya mahkemelere veya savcılıklara dilekçe hazırlamayan bir adamla niye uğraşırlar? Çünkü birilerinin damarına bastığım için.
Bu yüzden araştırmacı Gökhan'la uğraşıyorlar. Ben bu ülkenin adaletine güveniyorum. İnanıyorum ve bunun gibilere asla inanmıyorum. İfade özgürlüğünden bahsediyorlar. Yani diyorlar ki sen Google'da, Google'a girdiğin zaman mevzuat, Türk Ceza Kanunu, bu kanunlar açık bir şekilde yayılmışken, devlet buna müsaade etmişken sen onun içerisinden bir şeyleri alıp paylaşamazsın diyorlar. Yani ifade özgürlüğüme müdahale ediyorlar. Aslında genel bilgilendirmenin suç olmadığını biliyorum. Bireysel soru cevabın yasak olduğunu biliyorum. Buna rağmen ben sadece kendi hazırladığım dilekçelerle ilgili genel bilgilendirme videoları çekiyorum. Peki hazırladığım dilekçeler ne dilekçesi arkadaşlar? Bankalara kredi veya kredi kartı alabilmek için yedi bin dört yüz yirmi sayılı kanunda belirtilen kanuna göre bir sicil affı dilekçesi hazırlıyorum. Örnek veriyorum, e, mal beyanı dilekçesi hazırlıyorum. Mal beyanı. Hangi bir avukat mal beyanı dilekçesi hazırlamış bugüne kadar? Saysam kaç tanesi yazmış olabilir? Yani mahkemelere veya savcılıklara herhangi bir şekilde bugüne kadar asla dilekçe yazmadım arkadaşlar. Beni öyle bir şeye sokuyorlar ki buradaki amaç yıldırma. Başka bir şey değil. altı yıldır ben bunların içini biliyorum. Ne, ne yaptıklarını çok iyi biliyorum. Burada Gökhan'ı susturacaklar. Mahkemelere gitsin, savcılıklara gitsin. Ondan sonra adliye koridorlarında gezsin. Böyle böyle biz bunu yıldıralım. Ondan sonra zaten suç olmadığını biliyoruz. Ki kendileri de biz zaten başvuruyoruz, red oluyor falan diyorlar. E bununla ilgili hadi ben hukuk dilekçesi yazdığımı varsayalım. Asla yazmıyorum ve yazmam da. Benim kendi avukat arkadaşlarım var. Ben herkese saygım var. Avukatlara saygım var benim. Hakimlere, savcılara benim saygım var. Çünkü vatanını, milletini seven bir insanım ben. Eğer öyle işler yapsaydım ben şu an zengindim. Benim evim kiralık, altındaki araç kiralık. İnternetim, elektriğim, suyum, doğalgazım kendim ödüyorum. Bir kuruş birikimim yok. Bugüne kadar öyle bir şey yapsaydım benim birikimim olması lazımdı ya. Bir evim, bir arabam, bir şeylerim olması lazımdı değil mi? Ama ben bunu kendim için değil kardeşim. Ben bu konularla ilgili vatandaşlara şunu söylüyorum. Benim zamanında başıma geldi. Kimsenin başına gelmesin istiyorum. Birileri, birileri benim hakkımda iftira atabilir, çamur atabilir. Bunlarla ilgili e, her türlü yalanı söyleyebilir. Ama hukukta, mahkemelerde haklı çıktıysam e, sürekli aynı muhabbetleri mahkemelerde devam ediyorsa bu bir anayasal suçtur.
Bu insanları kim durduracak o zaman? Bu insanlar sürekli aynı muhabbetlerden dolayı şikayette bulunacak ve ben sürekli bunlarla ilgili mahkemeye mi gitmek zorundayım? Bir delil yok. Videolarımın hiçbirinde suç olmadığı kanıtlandı siber suçlar raporuyla. Ben bunları ifade ettim. Eğer savcılık ya da mahkeme beni suçlu bulsaydı ben burada video çekebilir miydim? Veya ben bunu çek bir suç olduğunu bile bile ben devam edebilir miyim? Siz beni tanımıyor musunuz arkadaşlar? Ben bununla ilgili çok titiz değil miyim? Hatta videolarımın altına soru sorduklarında dahi cevap verdiğim var mı? Bir tane Allah'ın kulu çıksın ya. Kellemi keseceğim ya. Bir tane Allah'ın kulu desin ki benim sorumu cevapladı bu adam. Yapmıyorum. Cevaplamıyorum. Yani istesem cevaplayabilirim. Kimseyi de ilgilendirmez. Sonuçta para almıyorum, bir şey almıyorum, onu yapmıyorum, bunu yapmıyorum. Ama ben yine de yapmıyorum. Yapmam. En ufak bir şeyi eline koz alıp onu bunu yapacaklar, iftira atacaklar biliyorum. E ben zaten yapmıyorum ki kardeşim. Ben kimsenin sorusunu cevaplamıyorum. Cevaplamadım diye birçok kişiyi savcılığa verdim. Ceza yediler ya. Bunlarla ilgili savcılık kararları var. İhtiyaç sahibi ailelere erzak dağıtılmak suretiyle şikayetimden vazgeçtiğim bir sürü dilekçeler var. Savcılıkla ilgili arabulucuda biten dilekçeler var. Bunların hepsinin içerisinde sorusunu cevaplamadım diye ana avrat bana küfür edenler var. Buna rağmen hukuki danışmanlık yapıyormuşum. Adli işlere ait evrak takibi yapıyormuşum ben. Benden bahsediyor arkadaşlar. Ondan sonra hukuki mütalada bulunuyormuşum. Böyle ağır bir iftirada. Bir de bunu yedi sayfalık sekiz sayfalık yapıyorlar ve üstüne beş on tane avukatla birlikte üzerime geliyorlar ki algı oluşumu yaratsınlar. Bunlar çok iyi bilirler böyle algı işini falan filan herhalde. Demek ki e ben kendimden biliyorum. Kendimden gördüm. Ben tek başıma gidiyorum. beş on kişi geliyor avukat. Adam mı öldürdüm ya? Ne yaptım? Haklıyken beni haksız duruma çıkarmaya mı çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Ben bu ülkenin adaletine güveniyorum. Ben bu ülkenin merhametli, vicdanlı, dürüst hakimlerine, savcılarına, bölge adliye mahkemesindeki hakimlerimize güveniyorum. Sizin gibilere güvenmiyorum ben. Çünkü ben bir suç işlemiyorum. Anayasal hakkım ifade özgürlüğü. Ben Atatürk Üniversitesi Yeni Medya ve Gazetecilik bölümünden son sınıf öğrencisiyim. üç dersim kalmış burada benim. dört dersim kalmış. Adalet Meslek Yüksekokulu Adalet bölümünü okuyordum. Sizin gibiler yüzünden psikolojik sorunlar yaşadığım için Yarıda bıraktım. Belki devam ederim etmem bilemem. Sizin yüzünüzden yuvam dağıldı. Sizin yüzünüzden anksiyete teşhisi konuldu. Sizin yüzünüzden Lustral gibi ilaçlar kullanmaya başladım. Niye? Anksiyete teşhisi bana niye konuldu? Her gün bir şikayetle uğraşırsanız bazıları bir insanın hayatıyla oynamış olursunuz. Ben bunları yaşadım. Yıllardır, iki yıldır bunu yaşıyorum. Sürekli aman şikayet mi edecekler? Aman yine mi şikayet edecekler? Ya artık öyle bir pozisyona sokmuşlar ki psikologlar belki beni izliyorsa anlardır beni. Hayatımda böyle bir iftiraya uğramadım ben ya. Böyle bir iftiraya uğramadım hayatım boyunca. Bir Allah'ın kulunu çıkartın. Hukuki danışmanlık yapıyormuşum ben. Salak mıyım ben ya? Avukatların yetkisini gasp edebilir miyim ben? Benim hazırladığım dilekçelerin banka sicil affı dilekçesi. Siz bunu yazmıyor. Avukatlarla işi yok ki bunun. Kredi ve kredi kartı talebiyle ilgili dilekçe bu. Hukuk, hukukla ilgili asla bir dilekçe yazmadım bugüne kadar. Bana bununla ilgili iftira atıyorlar. İftira atıyorsanız o zaman beni takip eden insanlar burada. Ve videonun altına yorum bekliyorum arkadaşlar. Ben herhangi bir şekilde hukuki danışmanlık yaptım mı? Herhangi birinize sorunuzu cevapladım mı? Hukuki dilekçe hazırladım mı? Bir Allah'ın kuluna çıksın bu videonun altına yazsın, bekliyorum. Yeter ya. İftiralardan yeter ya. Hayatınız yalan iftira olmuş ya. Yazıklar olsun ya. Bir yuvayı dağıttınız. Bir insanın hayatıyla oynamaya çalıştınız ya. Utanmıyor musunuz? Yarın bir gün bunlar meydana çıkacak diye utanmıyor musunuz ya? Ama bu ülkenin adaleti size gereken cevabı verecek.